Bu dünyada her güzel şeyin bir sonu vardır. Ve 5 sezondur izlediğimiz Agreste ailesinin hikayesi de son buldu. Benim en sevdiğim ve en heyecanla izlediğim sezon finali buydu. Ve açıkçası hüzünlü bir sezon finaliydi. Bu arada 25. bölümün yani finalin ilk partını Türkçe altyazılı bir şekilde kanalımda paylaştım. Sizler de o videoyla izleyebilirsiniz. Her neyse, 25. bölüm olan konforun incelemesini yapalım. Daha sonra 26. bölümün incelemesi de gelecek. Bu bölümde çok fazla aksiyon yoktu. Aksiyonu ikinci parta saklamışlardı. Bu bölümde ise büyük alyans planını gördük. Gabriel tekrardan Knight of Martyr'a dönüştü, kendisini çoğalttı ve dünyanın her yerinde insanların kötü rüyalar görmesine neden oldu. Ardından insanlara kötü rüyaları unutmaları ve rahatlamaları için bir uygulama geliştirdiklerini ve alyanslar sayesinde uygulamayı kullanabileceklerini söylediler. Bu şekilde insanları hipnoz edip kendi askerleri olarak kullanacaklardı. Marinette de Adrien hakkında kötü bir rüya gördü ve iyi olduğundan emin olmak için Agreste malikanesine geldi. Ve burada Gabriel'ın Monarch olduğunu öğrendi. Adrien ise babası onu kamerayla izlediği için dönüşemedi ve Plagg ile yüzüğünü Uğur Böceği'ne gönderdi. Yani maalesef Adrien yine harcandı. Natalie de bu arada kötü bir rüya gördü. Yani Monarch'ın kazandığını ve dünyayı ele geçirdiğini gördü. Eline arbaletini alıp Gabriel'i durdurmak istese de başarısız oldu. Tsurugi ise Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin parmak izlerini takip edebilen ve onların yerlerini bulan bir teknolojiyi çalıştırdı. Ve bu sayede hipnoz olan ve kendi askerleri yaptıkları, nasıl yaptılar derseniz de onları kandırıp Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin Adrien ile Kagami'yi kaçırdıklarını ve yardım istediklerini söylediler. Bu şekilde neredeyse herkesi kendi askerleri yaptılar. Ve bu askerleri Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi yakalamak için kullandılar. Marinette ise yerinin belli olmaması için geri dönüşüp mutfakta saklandı. Monarch Uğur Böceği'ni ararken o sırada Plagg de Marinette'in yanına geldi. Tam Monarch Marinette'i yakalamıştı ki Marinette Tiki ve Plague'i birleştirip Kara Böceğe dönüştü ve bölüm burada sonlandı. Evet, dediğim gibi 26. bölüm yani finalin ikinci partının incelemesi de yakında gelecek inşallah. Takipte kalmayı, videoya like atmayı ve bölüm hakkındaki fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.